Bir videomuzdan daha herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere spora başladığınızda ve yaptığınız bu süreçte yaşayacağınız on beş zorluk ve bunun çözümlerinden bahsedeceğim. Bu aldığım az önce, yani ben on beş tane bir not aldım. Telefondan tabii baka baka gideceğiz, okuyacağız. Çözümlerini açacağız sizlere. Neredeyse herkesin başına gelebilecek veya gelmiş şeylerdir bunlar. Evet, sizleri bekletmeden ufaktan bir başlayalım. Şimdi arkadaşlar videonun farklılığı biraz şöyle geze geze anlatacağız. Salon boş. Gördüğünüz gibi kablo sırası yok. <laughs> Evet, şimdi ilk konumuz. Ben telefona on beş tane madde yazdım. İlk maddemiz arkadaşlar, hocam ben spor yapıyorum fakat böyle gücüm kuvvetim yerinde bir anda bir ağırlığa gireceğim, böyle esneme geliyor. E bu niye yani, yorgunluk da hissetmedim. İki sebebi var. Arkadaşlar bir tanesi, siz antrenman yaptığınızda vücut ısınız yükseliyor, beyin ısınız yükseliyor. Otomatikman ne oluyor? Terlemeye başlıyorsun. Bu ne? Vücudun soğutma mekanizması. Bazen bu yeterli olmayabiliyor. Ne yapıyor o zaman vücut? Seni biraz esnetiyor. Otomatikman beyni biraz daha rahatlatmak için, vücuda biraz daha oksijen sokumu yapmak için oluyor. Yani burada aslında herhangi bir canını sıkacağınız bir nokta yok. Diğer bir şey ise, bu bir, bunu anladık. Diğer bir şey ise uykusuzluk. Klasik, çoğunuzun bildiği. Yani sen sabaha kadar şimdi LoL oynarsan olmuyor işte. Uyuyun oğlum, uyuyun, uyuyun. <laughs> Şimdi ilk maddemiz buydu. Şöyle bir e, Sefacığım sen bir taklatmadan şöyle bir geç bakayım. Şimdi ikinci maddemize bakalım ne varmış. Ne dedik? Esnemeden bahsettik. İkinci de ise protein tozu içtim, ishal yapıyor. Bunu çoğu kişi yaşamıştır değil mi arkadaşlar? Nedenini söyleyelim. Bir, çok fazla abartmak. Mesela senin kullanacağın bilinçli bir ölçekse bunu iki, üç, dörde çıkardığında tepki verebiliyor vücut. Bunun dışında genelde protein tozlarının içerisinde bir laktoz miktarı olduğu için bizim toplumda da böyle laktoza e, alerjisi olan insan çok fazla. Adam ne oluyor? O laktozu sindiremiyor. Bir böyle bir tepki alıyor bağırsaklardan falan. Bu tip durumda peki ne olabilir? Ya miktarı azaltırsın ya da izole whey proteinlere bakabilirsin. İzole versiyonlarına yani. Onların çünkü e, hani bir deneyebilirsiniz bunları. Onlar laktozsuz oluyor genellikle çünkü arkadaşlar. Evet, şimdi buraya kadar geldik. Bakalım üçüncüye ne demişiz? Üçüncüye demişiz ki halsizlik. Yani halsizlikten kastımız ne? İşte ben spora gideceğim, böyle halsiz hissediyorum, o bu şu. Burada birkaç tane şey söyleyebilirim. Bir arkadaşlar, günlük karbonhidrat alımınız nasıl? Mesela sen hani karbonhidrat bir enerji kaynağıdır. Sen eğer karbonhidrat almazsan yeterince, bir de çok çalışıyorsan, ayaktaysan, böyle geberiyorsan gün içinde ve mahvoluyorsan otomatikman bir enerji düşüklüğü olabilir. Çünkü sporda da ciddi şekilde efor sarf ediyorsunuz. İki, vitaminsizlik durumun var mı? Bu var. Üç, uyku düzeninde bir sıkıntı var mı? Bakın bunlar çok önemli. Diğer bir şey, genel anlamda her şeyi çok iyi yapmaya çalışıyorsun. Belki testosteronda bir düşüklük vardır. Hormonal bir sıkıntı var mı? Yani bunların hepsi mix. Veya çok stresli bir hayatın var mı? Vesaire vesaire vesaire. Ama genellikle en çok yaşanılan şeylerden biri, adam yeterince iyi beslenmiyor, karbonhidrat düşük alıyor. Karbonhidrat düşük alınca da böyle bir enerjisizlik hissedebiliyor. Bunu unutmayalım. Üçü anlattık şu anda. Gelelim peki dörde. Hocam benim işte dirseğimden, oramdan, buramdan, şuramdan spor esnasında çıt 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 şey gibi, orkestra gibi ses geliyor falan diye sorular oluyor bize Instagram'dan. İlk olarak bunun Sebeplerinden biri, korkulacak bir şey yok, canı sıkacağınız bir şey yok. Bu tip şeyler genelde masumdur. Genelde spor altyapınız çok yoksa, spora yeni başladıysanız, düzenli spor yapmayan biriyseniz eklemlerinizden fazla böyle çıtlama sesleri gelebilir. Bu genelde sporda yeni olanlarda, yeni başlayanlarda, ilk zamanlarda olan şeylerdir. Zamanla çok bunu e, duymayabilirsiniz gitgide. Dikkat etmeniz gereken şey ise ağrı var mı? Bak, ağrı vücudun tepkisi. Eğer ağrı yoksa herhangi bir yerde, dirseği mesela eklem sesleri geliyor. Ağrı yaşamıyorsan şu anlık sorun yok. Yani korkulacak bir şey yok. Ağrı çok önemli arkadaşlar. Ama ağrı olursa sakın üstüne gitmeyin. Onu söyleyelim. Şöyle bir devam edelim yürümeye. Şimdi biz dördü bitirdik. Beşe demişiz ki bilek ağrıları. İşte hocam ben iki aydır spor yapıyorum. Üç aydır, dört aydır, beş aydır, işte bir yıldır. Ya şu bilekler beni öldürüyor. Peki sorun ne diye çok fazla soru geliyor. Şöyle bir dumbbell'ımızı alalım bakalım. Şimdi arkadaşlar bir üstünden geçelim bunun. Çok fazla bunu yaşayan arkadaş var. Tabii ki de birçok sebebi olabilir ama antrenmanlardan sonra meydana geliyorsa en büyük sebeplerinden biri bu bükülme formları. Birkaç tane temel şey söyleyeyim. Presler yapıyorsun. Göğüs veya omuz. Büküldüğü an sıkıntı çok fazla. Çok bükülmeyecek. Yük biniyor. İki, işte biraz daha ön kol için çalışmalar yapıyorsun. Bak burada bilekler aşağı düşüyorsa sıkıntı arkadaşlar. Veya curl yapıyorsun gördüğün gibi. Ne oluyor? Bilek aşağı düştü, yine büküldü, bileğe yük bindi. Veya örnek veriyorum, İşte push down yapıyorsun. Mesela biz ara kol çalışıyoruz, triceps dediğimiz. Bunu yapıyorsun. Burada ne oluyor? Bilek bükülüyor, bileğe yük biniyor. Veya ters yapıyorsun. Ne oluyor? Bilek bükülüyor, bileğe yük biniyor. Yani bunların hepsine kesinlikle dikkat edeceksiniz. Ve mesela yoğun ağrılar yaşıyorsun. Gitgide bu ağrılar bir türlü hani dikkat etmeye çalışıyorsun. Ne yapacaksınız? İlk olarak bunlara düzelttikten sonra spora bir, bir süre ara vereceksiniz. Eğer çok rahatsız ediyorsa spora bir ara vereceksiniz. Hatta gösterebilirseniz bir baktırabilirsiniz. Ardından arkadaşlar geri dönüş yaparken böyle çok serbestlere girmeyin. Daha makinelerde, işte göğüs makinesi, omuz makinesinde bileklerinizi sabit tutarak bilek, bileklere hiç yük bindirmeden hafif curl çalışma yapacaksınız. Bir dinlendirme sürecinden sonra yavaş yavaş. Ama üstüne sakın ağrının gitmeyin, daha da beter olur. Şimdi bakalım altıncı maddemizde ne yazmışız. Ben burada demişim ki plato süreci. Yani plato nedir? Sen bir süre spor yaparsın. Örnek veriyorum, bir yıl spor yaptın, bir buçuk yıl spor yaptın veya iki yıl, üç yıl spor yaptın. Bir anda vücut kaldı lan, ilerlemiyor. Oo, hayvan gibi çalışıyoruz, şey yapıyoruz, ilerlemiyor. Plato biraz da duraksama dönemidir. Yani vücut tepki veremez. Bu tip durumlarda arkadaşlar farklı farklı antrenmanlar denemeniz lazım. Mesela sen normal böyle çift bölge bir antrenman yapıyorsundur, sıkıntı yok. Ne yap? Farklı kas gruplarını mixle, setleri çok değiştir, daha farklı setler yap. Ya örnek veriyorum, hafif daha ağıra gidiyorsan ağırdan hafife giden basit. Veya süper setler ekle, drop setler ekle, farklı farklı. Yani biraz daha böyle farklı şoklamalar yapıp farklı antrenman, daha ileri seviye set sistemleriyle, antrenmanlarla bir e, farklı bir şoklama yapmanız lazım vücuda. Öyle bir süreye girdiyseniz. Ama tabii ki de bunun dışında bu işi natürel olarak yapıyorsanız zaten belirli bir süreden sonra, işte dört yıldan, beş yıldan, altı yıldan sonra çok böyle ciddi bir gözle görülür değişim de almak zor oluyor. O ayrı bir konu. Ama daha böyle daha erken başladıysa bu işte bir, bir, bir buçuk e, yılda falan bin beş yüz diyorum ben.
Bir buçuk yılda falan başladıysa bu durum, o zaman hani bu tip şeyler, farklı farklı vuruşlar yapabilirsiniz. Şimdi bu altıncı bahsedeceğimiz şeydi. Gelelim yedinci maddemize arkadaşlar. Yedinci madde tatlı krizi. Ha, tabii seviyorsunuz. İşte film açıyorsunuz evde. Spordan çıktın. Bir şeyler yedin böyle lapa pilaf falan yedin, kesmedi. Yine canın acıktı. Çok sert idman yaptın falan. Tatlı krizi geldiği anda arkadaşlar diyet bozmaman, yani temiz beslenme desem daha doğru. Temiz beslenmeyi bozmaman gerekiyorsa kurtarış yolları, ben birkaç taktik söyleyeyim. Daha önce belirtmiştim. Ya iki diş kakao oranı çok yüksek bitter çikolata, iki diş. Bunun dışında da bir çay kaşığı civarı bir toz tarçın tüketimi olabilir. Veya gidin baklavaya, ona buna çikolatalara gireceğinize gidin bir tane yeşil elma yiyin gibi. Veya bunlardan azar azar gibi. Yani bunların hepsi biraz kan şekerinizi dengeleyeceği için o sıkıntılı şu düşüşü hop şöyle bir yukarı yavaş yavaş çıkaracaksınız, rahatlatacaksınız kendinizi. Bu bahsedeceğimiz diğer bir şeydi. Şimdi yediyi de anlattık. sekizinci madde yanlış değil değil mi? sekizdeyiz şu anda. Arkadaşlar burada da ben not almışım. İşte ben kreatini yüklüyorum falan filan. Ee, işte yok böyle karın ağrılarım falan filan oluyor. Beni rahatsız etti. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Arkadaşlar bu mevzu da şu. Kreatini fazla alırsanız, yani beş gram üzeri on gram üzeri yüklemeler falan yaptığınızda otomatikman yan etkileri var. İşte buralarda ağrılar yaşayabiliyorsunuz. Ee, rahatsız ediyor yani. Sindirim sisteminizi biraz rahatsız ediyor. Sizi biraz rahatsızlık verebiliyor sizlere. Bence o yükleme yapmanıza çok gerek yok. Hani illa yükleme yapmak zorunda değilsiniz. Ortalama günde üç gram alın. Yani bir ölçek zaten beş gram. Bunu üç grama düşür kullanacaksan. üç gramı yirmi sekiz gün boyunca kullandığında zaten yeterli oluyor. Yani çok hani diyorum ya, bir şeyi abarttığınızda onun etkilerini görme olayı da biraz artabiliyor. Biraz eziyetli bir süreç oluyor. Bu sefer kreatinden soğuyacaksınız yani. <laughs> Bu da e, aklınızda bulunsun şu anda. Şimdi gelelim dokuz. Kardiyoyu sevdirme teknikleri. İlerliyoruz. Resmi. Yani kimseyi buraya sokamıyoruz zaten. Ben can çekişiyorum. Hatta kendi özel ders öğrencilerimde de can çekişiyorum. Hepsi bir şekilde kaçmayı başarıyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar tabii ki de insan bulunduğu, yani aynı bulunduğu bir yerde sürekli e, dakikalarca dakikalarca orada kalmak sıkabiliyor. Keyif alamayabiliyor. Doğal gelmeyebiliyor. Bunu yapacaksanız da birkaç yol var. Mesela örnek veriyorum, sen kardiyo yaparken satranç oynamayı seviyorsan gir kardeşim bir satranç uygulamasına. Orada bir iki el at, zaten otuz dakika geçiyor. Veya tavla mı oynamak istiyorsun? <laughs> Gir abi hemen. Gir yani bir uygulamaya. Orada iki, bir, birkaç el at, zaten bir anda otuz dakika geçiyor arkadaşlar. Olimpiyat maratonuna çıkmadığınız için öldüresiye bir kardiyo yapmayacağınız için zaten bunları da bir yandan yaparsınız. Bu bir. İki, ya sadece hani kardiyo dendiğinde bu yok ki yani. Hani şu var, ip atlama var. Ne bileyim gölge boksu var. Başka şeyler var. Yani illa sadece bu değil yani. Yani kendiniz olan yine mi koşu bandı? Ya bıktık artık ya diye şartlandırmayın arkadaşlar. Diyeceklerimiz bu konuda da bunlardı. Şimdi arkadaşlar diğer aldığım bir not. Demişiz ki burada işte ben e, kilo verme sürecindeyim vesaire, o bu şu veya tam tersi. Hemen sürekli tartıya çıkma olayı. Sürekli yani hani sonucu hemen bekliyor. Adam spora başlıyor, bir haftada sonuç bekliyor. İki haftada sonuç bekliyor. Hatta bana bile bazen öğrencilerim yazıyor. Hocam ben hızlı kas yapmak istiyorum. Abi böyle bir şey yok ya. Yani bunu Anlata anlata artık hani millete bunu anlatamadık. <laughs> Ama anlatacağız, başaracağız bunu arkadaşlar, sıkıntı yok. E, yılmıyoruz yani. Hemen tartı martı ölçümlere her dakika saldırdığınız zaman ilk haftalardan, ilk günlerden sonuç kafanızda şimdi çok büyüttünüz ya bir şey yani. Çok böyle bir büyük bir hedefle girdiniz ve bunun ne kadar zaman alacağını yeni başladığınız için bilmeyebilirsiniz. Otomatikman ilk haftalarda sonuç istediğiniz gibi gitmediğinde abi direkt stres oluyorsun yani. Direkt böyle motivasyon düşüyor, spordan soğumaya başlıyorsun. Yani o yüzden öyle ilk haftalarda sonuç sonuç yok yani. Kafadan bir üç ay altı ay ayırın. Yani bir başla, senin adapte olman zaten haftalar sürüyor yani spora yavaş yavaş. Hani biraz bu işi zamana bırakın. İşte bir anda olacak kafasıyla girdiğinizde olmuyor. Bu sefer de ne oluyor? Spordan soğuyorsunuz, beslenmeden soğuyorsunuz, erken bırakıyorsunuz bu işi. Bu da onuncu olarak hani özellikle bu spora yeni başlayanlar için bahsedeceğimiz önemli bir noktaydı. Şimdi gelelim diğer not aldığımız, özellikle gençler mükemmel program aramak için ellerinden geleni yapıyor. İşte mükemmel programı aramak, aramak. Şimdi mükemmel program ne abi yani? Şimdi hani mesela ben öyle şeyler gördüm ki arkadaşlar bu zamana kadar. Adam mesela yedi tane hareket yapıyor değil mi göğüs? Ulan dersin programını görsen, ulan mükemmel bir program. Adama bakınca hiç alakası yok zaten programla. O ayrı bir konu. Bir adama bakarsın, adamın vücudu harikadır. Göğsünde üç dört hareket vardır. Ama herif ya dünya başında yıkılır ya. Diğer kasa geçerken böyle hissetmez yani. Hani burada aslında programın mükemmel falan değil de çalıştığınız bölgeyi nasıl, ne kadar iyi çalıştırabiliyorsunuz o önemli yani. Hani sen setleri, tekrarları nasıl yapıyorsun? Hareketler belli zaten. Hani yapabileceğin hareketler belli. Biraz ufak bir Google amcaya araştırma yapsan, biraz bizim bir kanaldan baksan hemen anlayacaksın. Sonra senin setleri ne kadar değiştirdiğin, nasıl yüklemeler yaptığın, onlarla ilgili arkadaşlar. Yani sürekli mükemmel programı ara ara ara. Onun bir sonu yok yani. Tam doğru şey de değil o aslında. Gelelim on üçe. Bu maddeye gelmeden önce arkadaşlar, bu arada salon bomboş. Siz de merak edip sorabilirsiniz. Şu an biz şeydeyiz. Factory Atletik dört Levent'te. Safir A V M'nin içinde oradayız. Demişim ki ya ben spor yapacağım da hiçbir tatlı yemeyeceğim ya. Yani her dakika böyle videolar çıkıyor karşıma, sakın yeme sakın yeme, anlamadım hocam, kafamız karışık. Ya şimdi şu var arkadaşlar. Şimdi mesela hakikaten adam gibi beslenip düzgün idman yapıyorsanız haftada bir yiyin ya. Yani hani bu kadar kasmayın kendinizi. Mesela tamam. Mesela bana ben geçen poz veriyorum. Böyle biraz idmanlara iyi giriyorum bu aralar. Böyle karın bölgem falan açık yani. Bir sıkıntı yok. Bir poz verdim. Bizim Rüzgar dedi ki adam hamburger yiyor, şey çikolata yiyor, karın kasları açık. E niye? Hem abartmıyorum, her gün yemiyorum bunu. Hem de çok sıkı idman yapıyorum. Yani o dozu önemli, anladınız mı? Mesela şey var bizim toplumda. Herkes direkt kilo vermeye, zayıflamaya odaklanıyor. Ama tam tersi aslında odaklanmanız gereken çok ciddi bir sıkıntınız, hani yağ oranınız, aşırı bir obezite yoksa ilk odaklanmanız gereken şey kas kütlenizi arttırmak. Niye biliyor musunuz? Kas kütleniz arttığı zaman metabolizmanız hızlanıyor. Müttefik müttefik. Otomatikman siz sonra bir gün yağ yakmaya sürecine girdiğinizde çok rahat kuruyorsunuz. Veya bir şey yerken on kere düşünmüyorsun, bir kere düşünüyorsun. Niye? Vücudun yağlanmıyor çünkü. Bir sıkıntı olmuyor, bozulmuyor. Niye? Kas kütlen canavar gibi. Oturduğun yerden koşuyorsun ya. Yani öyle düşünün biraz. Tabii bununla ilgili söyleyecek çok şey var. Bu da diğer bahsedeceğim bir maddeydi sizler için. Bu sefer ben on dördüncü maddeye geldim arkadaşlar. Burada demişim ki işte ben çekişlerde sıkıntı, parmağımdan kayıyor, strap mı trap. Bunu hemen bir şöyle koyayım. Burada şöyle bir şeyden bahsedeceğiz. Bunu çok kişi yaşıyor. Siz mesela antrenmanlar yaparken bir ağırlığı tartayım lan.
Oğlum yaşlandık biz artık. Burada video anlatıyoruz. Bel fıtığı olmaya gerek yok şimdi. <laughs> Arkadaşlar bakın, antrenmanı yaparken çoğu kişi şu var ya bak parmaklara geldi. Parmaklardan böyle kayıyor. Böyle çok zorlanıyorsunuz, şey yapamıyorsunuz. Bunun sebeplerinden biri pençe kuvvetinizin yeteri kadar e, iyi olmaması henüz. Bu zamanla gitgide kuvvetlenecek. Birçok kişi şunu yapıyor. Hemen bu hani bileğe sarılıp bir de şu bara sarıyorlar ya, bu strap tarzı. Onlarla elinden kaymamalarını sağlıyorlar ama onu sürekli her sette her sette kullanmayın. Bırakın pençe kuvvetiniz gelişsin. Mesela siz ön kol idmanı yaparken dumbbell'la şu parmak ucuna kadar salın. Pençe kuvvetini de hissedin. Örnek veriyorum, ekstra bir şey bu. Ve bunlarda kullanacaksa mesela üç set yaptın, sağlam yaptın. En son sette hakikaten sağlam deneyeceksin. O zaman belki birkaç tekrarı daha rahat yapabilmek için yapabilmek için strap kullanın. Ama her sette her sette her sette kullanmayın arkadaşlar. Bırakın biraz şu pençe kuvvetleri de e, bir ilerlesin yani. Evet, diğer bahsedeceğimiz on dördüncü madde buydu. Ah, on beşinci maddemiz ise arkadaşlar bel ağrısı. Ne yapacağım hocam, belim ağrıyor, fıtık mı olduk? Sakin. Hemen triplere girmeyin, rahat olun arkadaşlar. Şimdi bakın, eğer bel kaslarınızın kuvveti zayıfsa belirli bir şekilde e, belinizi zorlayan çalışmalar yapmışsınızdır, belki kas ağrısı yaşıyorsunuzdur ya da diğer bir şey, bazı hareketlerde bazı açılara sert girmişsinizdir, belinize binen yük artmıştır. Bu da sıkıntı yaratabilir, biraz ağrı yaşatabilir. Bu hemen böyle panikleyeceğiniz zaman fıtık mı olduk, doktora mı gitsek değildir. Önemli olan bu tip bir şey yaşadığınızda biraz süreci takip etmek, biraz dinlendirmek. Mevzu çok uzarsa ve nüksederse herhangi bir şey olabileceği için bir sonra bir doktora, uzmana göstermek daha sağlıklı olur ama hemen değil yani. Önemli olan başka bir şey var mı? Hayat kalitesi düşüren ciddi bir şey var mı? Bunlar önemlidir. Bir de ne diyoruz biz? Bel kuvvetiniz iyi olmadan bir anda böyle barbell row'lara, ona buna şuna şeylere girmeyin. Yoksa ne olur? Bel ağrıları kesinlikle yaşarsınız ve tehlikeli olur sizler için. Evet, bugün arkadaşlar biz ne yaptık? Spora başlayanların yaşayacağı on beş tane maddeden söz ettik. Birçoğu zaten ben de yaşadım arkadaşlar geçmiş yıllarımda. Hani bir şeyler katabilmek istiyoruz bir yandan da. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi ve videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Herkese iyi antrenmanlar.